Allah seni bildiği gibi yapsın Kuzey!
Dün gece hiçbir şey yaşanmadı. Kimse duymayacak.
O zaten her şeyi biliyor.
Nasıl ya?
Telefon ısrarla çalınca bana verdin, sen aç dedim.
Ne?
Sonra uyurken fotoğrafımızı çekip Yıldız'a göndermemi istedin.
Ne? Nasıl bir manyağım lan ben?
Sakın yaklaşma bana! Defol git buradan! Yazıklar olsun sana!
Yıldız!
Yıllar önce başkasına giden bugün gitmez sandım. Değişirsin sandım.
Hiçbir şey hatırlamıyorum ben ya.
Ne yaptın lan bacıma?
Aldatmışım.
Kiminle aldattın lan?
Şule'yle.
Hadi gidelim biz.
Oğlum çek elini dedim lan.
Kuzey! Kuzey! Allah seni etmesin!
Çok yakında. Gerçekten kalbimde olacaksın sevgilim. Çok yakında.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.